Hepinize merhaba. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Çöp Adam'a devam edeceğiz. Ee, geçen bölüm <laughs> yani cuma, cumartesi ve pazar atacağım demiştim ya. Atamamıştım. Çok üzgünüm çünkü çok işim vardı. Pazartesi de atamadım. İsterseniz yeni <laughs> isterseniz video başlayalım. beş bin mi? Ne? Ne? Tamam, şimdi en son Mahmut'la kalmıştık. Mahmut film videosu mu seçsin bilmiyorum. Ben şey film izleyelim de. Film daha iyidir. Yani hem uzun like boldur ya. Hangi film? Kara Kaçakçılar mı? Mahmut ne izliyorsun? E, Mahmut ne izliyorsun? Yani arkadaşlar Kara Kaçakçılar diye bir film var mı bilmiyorum ama salladım yani. Yoksa da söylersiniz. Ne izliyorsun Mahmut? Mahmut ne izliyor? Şöyle da. Esra mı, Esra mı izliyorsun Mahmut? Mahmut ne izliyor Mahmut? Mahmut ne izleyeceğini söylemiyor bize. Mahmut. Mahmut. Şu an bayağı izlenmemiz var. Bakayım upgrade edelim. Şimdi belliydi, biraz upgrade edelim. Al bir tane de şundan alalım. Bu ne? on sekiz video çekmişiz. bin yedi yüz altmış dört tane abonemiz var. Vay anasını ya. Şu an masamız şekil, önümüzden çekil. <laughs> Çok komik oldu. E, Mahmut kesinlikle bunu diyecek videoda. Arkadaşlar masam şekil, önümden çekil. Ay be Mahmut. O zaman arkadaşlar durdurdum ama bir şey yapıyordum. İşim vardı, o yüzden durdurdum. Şimdi tekrardan açtım. Heh, yeni video atalım. Size vlog videosu atalım da Mahmut Mahmut yüzünü göstersin. Mahmut. Hedef bin, bin like. Diyor sana Mahmut orada. Hedef arkadaşlar, hedef ne bin like yani, zaten bin like olmuşuz. Burada Mahmut'un bin like sayısı.
bin yedi yüz altmış dört. Arkadaşlar hedefimiz beş bin like arkadaşlar. Lütfen like atın diyor. Diyorum. Diyor ne ya? Evet. <laughs> Abi Mahmut sen bu vlogda da like istemeyi unutmuyor. Mahmut, Mahmut. <clears throat> Ankara'nın en güvenli. Tamam, güvenli olsun. Heh, bayağı fazla abone kazandırdı. bir lira. Ma Mahmut'un ne yapıyorsun Mahmut? Şey tıklatı. Upgrade edebilir. Aa, buraya deme. Etmiyor paramız. Tıklama. Hep iki iki olacak. O dörtlü oluyor. Bakayım. Ne? beş yüz T L mi? Ne? Şimdi şurada oyuncak ayımız var. Pardon arkadaşlar, yanlış yanlış arkadaşlar, video durdurmak zorundaydım.
Ben burada çok sıkıldım. Video çekmeyi yatmak istiyorum ya.
Tamam ama sinirlenmiş, şu ayıyı göstereyim. Arkadaşlar ayımız. Ayımız mı? Ay, ay, ayı.
Allah Allah, yerleri niye çiziyorsun Allah?
Daha sildim sildim işte sildim. Hadi Mahmut hangi video çekeceksin?
Allah, köpek video çekeyim ben.
Tamam çek. Mahmut ne yapıyorsun şu an? Köpeğini mi tanıtıyorsun?
Ee, köpeğimi tanışıyor.
Mahmut bir tane daha çekmişti. Orada da az az tanıtmıştım. Bayağı fazla tanıt artık.
Ana, köpeğimi çok seviyorum. Onun için, onun ismi siyah köpektir. İsmi çok karadır. Zeytindir ismi. Çok şey ismi var. Ee, şeyi çok sever ama çok karıştırırım ya.
Neyi sever neyi?
E, kemiği çok sever ama eti daha çok sever. Başka ne var?
Hangi et? Dana eti mi? Hangi et? Dana eti mi?
Lan oğlum çocuk eti.
Ne?
<laughs>
Ya arkadaşlar Mahmut'un dediğine bakmayın ya. O bazenleri abonesi fazla ya. Bazenleri böyle diyor arkadaşlar. Size çocuk çocuk değil yani.
Lan oğlum gerçek. Gerçek.
Mahmut yalan yapma ya.
Yani gerçek oğlum gerçek.
<laughs> Mahmut de Mahmut Allah Allah.
Allah ben seni kızarım he. Kızarım.
Mahmut bak kırk yılda bir evine gelmişiz. Böyle mi davranıyorsun yani?
De.
Arkadaşlar şey normal et diyor.
Yok normal et değil, çocuk eti ne var?
Bakalım ne? Lao arkadaşlar siz inanmayın. Mahmut, Mahmut bazen sallıyor.
Lan oğlum çocuk. Ben ona
Ya sallıyor arkadaşlar, sallıyor sallıyor.
ben
Hadi. De.
Arkadaşlar yanlış dedim. Kaç e, e, normal etmiş. Ha, bakkallarda satılan etmiş ha.
Evet. Sonra
Onlar da çok pahalı. Alacak bir şey yok he.
sana bir şam şamar geliyor.
Allah.
Şam.
Ben video çekiyorum ama videomu izlemiyor. Arkadaşlar ya.
Mahmut sen ne yapıyorsun şu an?
<laughs> Videomu izlemeye çalış. Videomu izlesin diyorum. Evet arkadaşlar videomu izleyin çabuk.
İzle. <laughs> Mahmut üstünde şam el var. Hayalet var, hayalet.
Hayalet ne alaka oğlum?
<laughs>
Nasıl oğlum? <laughs> Lan hayaleti çıkın.
Geli hayalet geliyor. Aa, Mahmut gel hadi. Mahmut bu sefer film izle. Hadi güzellik tanıt.
Evet arkadaşlar bugün size beni tanıtıyorum kendimi. Ben çok severim. Tatlış bir çocuğum. Anne bana çok kızar ama ben ona çok bayağı kızarım.
Ya arkadaşlar ya Mahmut ne dediğini unuttu ya. Ya bu güzellik videosu Mahmut ne diyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar güzel olmak için e, yüzümüzü çok sevmemiz lazım.
Ya ben seviyorum ama güzel değilim.
Ve yüzümüzü her zaman kuaföre götürmemiz lazım.
Ya arkadaşım sallama ya, sallama sallama.
Ben götürüyorum ama siyah bir şey oluyorum.
<laughs>
Niye? O zaman
Ya sen siyah değil misin zaten?
yo ben griyim.
Mahmut bak Mahmut sen niye her gün kuaföre götürüyorsun?
Kuaförcüyüm çünkü. <laughs> Kuaför.
Ya Mahmut'un yine şakaları başladı. Arkadaşlar bu nedir ya? Arkadaşlar Mahmut'un şakaları.
Hayır. Evet arkadaş yüzünüzü her gün bir kere yıkamanız.
Ya
Kuaföre, kuaföre gitmeniz lazım. Saçınızı güzel yapmanız lazım.
ya arkadaşlar Mahmut
Ve ve herkese abone olmanız lazım.
tamam Mahmut bazen de sallıyor ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ya ben denedim siyah bir şey oldu. Ben
Ya sen siyahsın zaten.
ben şapkam güzel oldu taktım şapkam tak güzeldi zaten.
Mahmut, Mahmut. Ş Mahmut bak. Nok evinde ne evinde noktalar bırakıyorum.
Ne alaka oğlum tamam.
Elim kirletiyorum yani evini.
Lan kirletme.
<laughs> Daha sildim sildim.
Nasıl?
Ya Mahmutcuğum ne yapıyorsun ya sen?
Ayıp oldu. Ayıcımı bırak ha.
Tamam bırakıyorum. Ama böyle bırakıyorum.
Lan lan lan. Lan geri ol geri.
Daha daha hadi sildim.
Geri. Ben de küserim.
Mahmut. Mahmut sana güzel bir şey çizeceğim.
Tamam.
Dur pardon.
Lan bu ne oğlum?
Mahmut.
Mahmut. Bu ne?
Nut.
Aman.
Lan sil onu sil.
Noob. Mahmut noob. Noob.
Noob. Lan sil onu.
Tamam sildim sildim hadi.
Bak sen.
Aa, <laughs> tamam Mahmut diyor sen de. Hadi bir vlog videosu yap. Nelerden bahsedeceksin?
Yeah, Burak videosu yapıyor bu sefer, şarkı yapacağım.
Ya Mahmut ne, de, ne dedin unutma, sen kendinden bahsedeceksin Mahmut.
Evet doğru. Ben her zaman her zaman günde yirmi sekiz gün dondurma yerim. <laughs>
Yo. Yo artık sen de. <clears throat> O kadar mı param var yani?
Yani son lira. Sonra yani gün her
Do Mahmut dondurma para. Dondurma kaç T L orada?
gün e, sıfır T L.
Ne? Bedava. Ya niye Mahmut?
Ee, e.
Siz sen doktora gitmiyor mu?
Yo ben her
Arkadaşlar Mahmut sallıyor yine. Çünkü yirmi sekiz kere yenemiyorum.
arkadaşım şu an ince olmamız. Arkadaş ben ince olma seferi her zaman dondurma yemem.
Ya arkadaşlar sallıyor Mahmut, sallıyor sallıyor.
Ve her zaman şapka takarım güneş olduğu zaman.
Ya Mahmut sen her zaman şapka takmıyor mu ya?
Evet, evet, yatarken bile şapka takarım.
Yuh.
<laughs> Her gece, her sabah bile yemeğimi öyle yiyorum.
Onda da yani. He Mahmut. Arkadaşlar bir dakika sonra bitiriyorum ben.
Ya bizim için şarkılar yoksa her yerden önemli şarkı.
Aha üç bin. Mahmut senin hedefin kaç hedefin?
Etefim mi?
Kaç abone olmak istiyorsun?
Bin sıfır like.
Ya Mah- Mahmut beş bin abone olun. Arkadaş Mahmut, Mahmut beş bin abone olmak istiyormuş.
Hayır bir sıfır.
Ya ar- arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum şimdi.
Sıfır.
Mahmut son sözlerini söyle.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Size teşekkür ediyorum video izlediğiniz için.
Arkadaşlar Mahmut'un kanalı yok ama <laughs> burada yani oyunda kanalı var.
Ben kanalım var oğlum.
Ya Mahmut sallama, burada kanalım var zaten.
E, bak gördün mü?
Bulamaz arkadaşlar, bulamazdım.
Ben çıkıyorum burada. Bak ben çıkmışım.
Tamam Mahmut anladık, sen çıkıyorsun.
Bak sesi çok. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben yüz kilo dondurma yiyorum.
Ya tamam arkadaşlar.
E bak videoda.
Tamam Mahmut sen beni bir bırak da videoyu bitireyim.
Ben yüz kilo yiyorum dondurma gerçek.
Tamam Mahmut senin yüzünü kapatıyorum.
Ee, Tamam sildim.
Ya Mahmut tamam bekle. Tamam. Tamam Mahmut konuşmayacaksan yapmayacağım.
Ya var Allah.
Ha.
Sen ne yapıyorsun ya? Evet tamam konuşmuyorum. Ee, inandım.
Heh tamam. Arkadaşlar Mahmut'un yüzünden videonun on iki dakika oldu ya.
Ee, ya.
Mahmut.
Ya. Ya balım ya balım.
Mahmut. Ya Mahmut sus. Allah Allah.
Susmuyorum.
Arkadaşlar burada video biter.
Susmuyorum. Arkadaşlar bay bay. Like atmayı unutmayın. Benim kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar Mahmut'un kanalı yok. Neyse hadi görüşürüz. Hadi bay bay.